O yine uyumuş. Ee, annem kahve hazırlamıştı. Yarısını içti kendisi. Ben kendimi içiyorum. Dur bakayım yine uyandırmaya çalışayım. Sen. Tamam. Arkadaşlar gelmiyor. Ben şimdi onu uyandırmasını biliyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Nisa e, video çekiyoruz. Nisa dedi beni.
Sen daha demin neye dokundun?
Şuna. Nisa.
Size buraya geçin diyen oldu mu?
Hayır. Arkadaşlar suyu döktüm ve doldu. Kaçayım. Suyu ben döktüm.
Bu neydi?
Cüzdanım geldi. Suyu kapatmıştım. Su, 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 su. Kalk artık Nisa. Yeter, yeter.
Ya! Bıktım ama bak her uyuduğumuzda sen buraya iki kez su dökmüşsün.
O yüzden sana döktüm.
Her yerim ıslak kumsal. Her yerim. Yüzüme dair.
Ben bir bardak dökmedim ama suyu.
Ben bunu daha yeni aldım. Bu sidik miydi? Kumsal sana <laughs> soru soruyorum. Bu ne?
<laughs> Kamera. <laughs>
Bir şey diyeyim. Bana dokunma.
Tamam. Ee, ne diyeceğim?
Şu an sesim çok kötü çıkıyor biliyorum. Dokunma, dokunma. Bak şimdi sana.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar sesim şimdi çok normal bir genç kız gibi çıkıyor ama sizin oradan böyle bebek gibi çıkıyor.
<laughs> Kahveni içmiş misin?
Kahvemin ikisini de içmiş.
Bak sen içtin yarısını yalan atma. Uyku saydın diye.
Kumsal ben uyudum.
Bak uyan. Ben kahve hazırladım. Lan benimkini neden içiyorsun?
Arkadaşlar ben gidiyorum kahve yapmaya. Ay azıcık yapmışım kahveyi, çıkan kahveye bakar mısın ya?
Gel yanıma bırak bana. Arkadaşlar biz güvencesine diktim.
Başlayalım ben testine kahve yapmışsın.
Çok başlarız. Arkadaşlar ben işte görüşürüz. Bunun sayesinde video çekemedik.